Evet, geldik son sıramıza. Son sıramızda da yine aynısını yapıp bu sefer pipik yapacağız. Şöyle 7 zincir çekmiştik arada. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Önce bir kelebeğimizi yapalım. Başlangıç olduğu için kapatıp bir zincir çekip kelebeğimizi başlıyorduk. Bu başlangıç olduğu için de hatırlarsanız. 4. Şimdi bir tane kelebeğin kanadını yaptıktan sonra pipik yapacağız. Bunun için 7 zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Şuradaki ilk çektiğimiz zincire batıyoruz. Arkasındakiyle beraber içinden çıkıp kapatıyoruz. Bu bizim pipiğimiz. Tekrar kelebek yapımına bir zincirle kapatalım. Tekrar kelebek yapımına devam ediyoruz. Kelebeğin diğer kanadını yapıyoruz. Yani tam ortasında bir pipik işlemi yapıyoruz. Modelin son sırası olduğu için arayı o şekilde kapatıyoruz. Evet, 8. sıramıza, 9. sıramıza başlamış bulunduk. Şimdi şu köşeyi anlatacağım. Dikkatli dinleyin. Biraz zor görünüyor ama el alışınca kolay ilerliyor. Yine aralarımız 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 9 trabzan yapmıştık. Birincisinin başına ip almadan batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İp alıp yanındakine bir tane trabzan yapıyoruz. Üçlü. Gördünüz. Şimdi bunun içine dolduracağız. 4 zincir. İçini 5 kere dolduruyoruz. 4 tane zincir çektiğimiz için o bir sayılıyor. 4 tane dolduruyoruz yani. Tek toplama yöntemiyle. 2, 3, yani 2'de çıkıyoruz. Tığda bekletiyoruz. 4. Tek seferde çıkıp bir zincirle kapatıyoruz. Tekrar ip alıp yanındaki kutucuğa tekrar bir trabzan yapıyoruz. Üçlü. Tekrar 4 zincir, 4. İçini 4 kere dolduruyoruz yani. 2 de çıkarak. 1 2 1 2 1 2 3 oldu. Bu da dördüncü. Kenardakiyle beraber 5 oluyor. Çıkıyoruz. Bir zincir. 2 tane oldu. Tekrar ip alıp yanındakine trabzan yapıyoruz.
Tekrar 4 zincir. İçine dolduruyoruz. 1 2 1 2 1 2 1 2. Hop çıktık. Bir zincir, hemen yanındakine trabzan. Evet. 3 tane toplama yaptık. En son trabzan yaptık ki buraya da bir tane pipik yapmamız lazım. Ne yapacağız? Bunun için 6 zincir çekiyoruz. 2 kere ip doluyoruz. Yine ilk battığımız zincirin tam içine giriyoruz. Arkasındakiyle beraber boşluk görünmesin diye. 4 kere de çıkıyoruz. 1 2 3 4'te çıkamadım. Dur bir daha göstereceğim o zaman. 6 zincir çektik. 2 kere ip aldık. Birinci zincirimizi arkasındakiyle beraber girip 4'te çıkıyoruz. 1 2 3 4. Tekrar 6 zincir. 1 2 3 4 5 6. Bu sefer ip almadan yine aynı yere batıyoruz. Çıktık. Bu bizim pipiğimiz oldu. Şimdi ip alıp trabzan yaptığımız yere tekrar giriş yapıyoruz. Aynı yere bir daha trabzan yapıyoruz. Bu bizim pipiğimizin olduğu bölüm oldu. Şimdi tekrardan şu 3 tane toplamadan yapacağız. Bunun için sırayla devam ediyoruz. Yanındaki trabzanın başına bir tane daha üçlü trabzan yapıp içini dolduruyoruz. Nasıl? 1, 2, 3, 4 zincirle. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bir tane daha yapalım. 4 olsun. 1, 2. Hop, tek seferde toplayıp zincirle kapatıyoruz. İp alıyoruz. Yanındakine bir trabzan daha. 1, 2, 3, 4. İçine dolduruyoruz. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hop çıkıyoruz. Bir zincirle kapatıyoruz. 2 tane oldu. Sonuncumuzu yapıyoruz. Yine bir trabzan, 4 zincir, içine doldur. 1 2 1 2 1 2 1 2. Kapat. Zincir. Bu son trabzanın başına da ip almadan batıyoruz. Şu şekilde.
Pipiğimizle beraber. Ütülenince çok güzel oluyor. Ben size bir kere daha göstereceğim. Kelebekle beraber. Daha iyi kavrayın diye. Aralarımız 7 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kelebeğimizin birinci kanadını yapıyoruz. Evet. Birinci kanadı yaptıktan sonra ne yapıyorduk? 7 zincir çekiyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne yapıyorduk? İlk zincirin başına batıyorduk arkasıyla beraber. İp almadan çıkıp kapatıyorduk. Tekrar diğer kanadı yapıyoruz. Evet. Orta kelebekler her sırada aynı zaten. 9. sırada pipik yapıyoruz. Şimdi burayı yaptığımızı burada bir kere daha yapacağım, göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ara zincirimiz 7. Ne yapıyorduk? Direkt birinci trabzanımızın başına ip almadan batıp kapatıyorduk. Bağlamış olduk. Bir zincir çekiyorduk. Hemen yanındakine üçlü trabzan. 1, 2, 3. Şimdi doldurma işlemlerine başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Her zaman 1, 2, 3, 4 zincir çekip içine dolduruyoruz. 4 kere. 1, 2, 3, 4. Tek seferde çıkıp kapatıyoruz. 1. İp alıyoruz. Yanındaki trabzana batıyoruz. Yine üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Yine içini dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4. Baştaki zincirle 4 zincirle beraber 5 trabzan oluyor. Kapatıyoruz. Zincirle kapatıyoruz. İp alıyoruz. Yanındaki kutucuğa tekrardan üçlü trabzan. Tekrar 4.
Yine içini dolduruyoruz. 2 yaptık. 3 yaptık. 4 yaptık. Kapat, zincir çek. 3 tane yaptık. Şimdi pipik kısmına geldi. Burayı karıştırmayalım. Yine yanındaki kutucuğa üçlü trabzan. Üçlü trabzan yaptıktan sonra pipiğimizi yapıyoruz. Unutmayalım. 6 zincir. 1, 3, 4, 5, 6. 2 kere ip doluyoruz. Şöyle yakınlaştırayım. Birinci zincirimizin içine giriyoruz arkasındakiyle beraber. Ne yapıyoruz? 4'te çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 5, 6. Hava biraz bozuk. Karanlık çıkıyor. Tekrar birinci zincirimizin olduğu yere batıp kapama yapıyoruz. Üçlü trabzan yaptığımız yere tekrardan üçlü trabzan yapıyoruz. Sadece burayı iki kere yapıyoruz. Bu da çünkü pipimizin olduğu bölüm. Tekrar dolgulara devam edeceğiz. Bunun için yanındaki kutucuğa üçlü trabzan, tekrar doldurma işlemi için 4 zincir dolduruyorum. 1, 2, 3, 4. Kapat, zincir. Tekrar yanındakine trabzan, 1, 2, 3, 4. Doldur. 4. Kapat. Zincir. Tekrardan üçüncü, yani sonuncuyu yapıyoruz. Trabzan 1, 2, 3, 4. Doldur. 4. Zincirle kapatıp 3 tane yaptık. Sonuncu trabzanın başına da ip almadan kapama yapıyoruz. 9. sıramızın modeli böyle.
Buradaki kelebeklerin arasında 7 zincir dibine batıyoruz, unutmuyoruz. Şimdi köşeye de geleceğim. Köşe de aynı, hemen hemen sıkıntısı yok. Köşeye geleyim, anlatayım. Evet, köşeye geldik. Telefonum da ısındı, hava da kötü. Ekran karanlık görünüyor, kusura bakmayın. Buradaki kelebeğimiz aynı. Bir kelebek, 7 zincir, pipik, kelebek. Şimdi 7 zincir çekip burada 4 tane yapmıştık, görüyorsunuz. Yani 1, 2, 3 kutucuk var. Birinciye de kelebek yapacağız. 7 zincirle. Burası aynı. Yine kelebek yapıyoruz. 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Birinci zincirin başına batıp çıkıyoruz. Tekrar kelebeğimizin diğer kanadını yapıyoruz. 2, 3, 4. Şimdi geldik en tepe noktamız. Şurası en tepe noktamız. Burada farklı bir toplama yapacağız. 8 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 6 tane trabzan yapacağız. Tek seferde çıkacağız. O yüzden 2 kere ip dolayıp batıyoruz. 6 tane. 1, 2, 3, 2 kere ip dola. 1, 2, 3, 2 kere ip dola. 1, 2, 3, 2 kere ip dola. 1, 2, 3, 4 oldu. 2 kere ip dola. 1, 2, 3, 2 kere ip doladık. 2, 3, sonuncusunu 4'te çıkıyoruz. Bir zincirle kapadık. Şimdi bunun pimpiri buradakinin aynısı. 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 ip alıp yine birinci zincirin tepesine batıyoruz. 4'te çıkıyoruz. 6 zincir. 1, 3, 4, 5, 6. Yine birincinin tepesine batamıyoruz. Battık. Burada bir tane altılı trabzan yapıyoruz. Sonra yine buradaki gibi 8 zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diğer kelebeğimizi yapıyoruz.
1 2 3 4 7 zincir, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Birincinin içine diğer kanadı da yapıyoruz. 1 2 3 4 7 zincir, 1 2 3 4 5 6 7. Buraya tekrar kelebek yapacağız. Aynısını şöyle bırakayım ben. Köşemizde böyle. Kelebekler aynı. Sadece şu orta noktada 8 zincir çekip 6 tane trabzan yapıyoruz. Tepesi pipiriğimiz aynı. 9. sıramızda böyle bitmiş oluyor. Yani sıranın sonu şöyle. Başarılar diliyorum size.